Üzerinde 19 var dedi 30. ayet. Şimdi ne demek bu 19? Onu aşağıya doğru verecek. Bütün bunlar hangi bağlamda verildi değerli dinleyenlerim? Mekke müşrik kodamanının bu Kur'an beşer sözüdür lakırdısına, hezeyanına cevap sadedinde bunlar verildi. Beşer sözü ise bu 19'lu kod sistemi nasıl oluyor kardeşim? Bunu akıl, idrak izah edebilir mi? Bir kitabı düşünün, 604 sayfa, 6340 küsür ayet ve baştan sona bu 19'lu sistemle kodlanmış. Tek istisna Allah kelimesidir. Çünkü Allah kelimesi başlı başına bir mucizedir ve filolojide de hiçbir kurala uymaz. Allah kelimesi bütün kuralların Allah üstündedir. Filolojik yapısıyla da öyledir. Bak o kelimenin etimolojisini önümüze koyamıyor hiçbir Arap lügatı. Bir ihtimal şöyle, bir ihtimal böyle, bir ihtimal Cenab-ı Hakk'ın zatı gibi iman konusu olarak bırakılmış. 19'lu kod sistemine de Allah'ı uyduramazsınız. Allah 19'lu kod sisteminin de üstündedir. Bazıları Allah kelimesini de bu 19'lu kod sistemine uydurmaya kalktılar. Hata ettiler. Yanlış yaptılar. Çünkü o sisteme uydurmaya kalktınız mı Kur'an'ı, işte onların gittiği yanlış oydu. Kur'an'ın şuradaki işte Tevbe suresinin sonundaki iki ayeti Kur'an'dan değildir. Ya Kur'an'ın korunmuşluğu 19'lu kod sistemiyle 1500 sene bunu korumamış mı Kur'an? Nasıl oluyor bu iş? Gözden onu kaçırdılar. Allah kelimesi Kur'an tarafından hem filolojik hem matematik değerlendirmelerin üstünde tutulmuştur. Hiçbirine uymaz. Cenab-ı Vacibül Vücud'un mutlak özgürlüğünün bir tecellisi olarak böyledir bu.